Onun için şöyle bir sanatayız. Merhaba.
Emrah neresi burası? Orayı da söyle.
Burası Ardanuç Kanyon.
Cehennem Deresi Kanyonu.
Şu an Cehennem Deresi'nden içeri gidiyoruz.
Burada hiçbir şey duyulmuyor şu anda.
Merhaba. Biz buraya niye çıkıyoruz? Neden çıkıyoruz?
Şimdi söyle, burası neresi?
Burası Ardanuç. Şu an Ardanuç'tayız. Burası kanyon. Dünyanın en güzel kanyonlarından birisi.
Kanyon.
Kanyon.
Tamam.
<laughs> Kamyonlarla
Şu taş düşmesin kafamıza.
Cehennem Deresi'ndeyiz. Öyle değil mi?
Her tarafa da yazı yazmışlar.
Hayır. Bak Gökhan'a bak, bak. Ben basıyorum ya aslında.
Fotoğraf mı çektin? Bak buradan da gidiş varmış da dışarı çıkıyor ama.
Bu tarafa doğru geç. Kapta hoş. O nereden bakalım?
Kaptan Hoş. Öyle bir şey vardı ya.
Evet, pardon.
E bitti mi? Emrah.
Şimdi siyah inciye gideceğiz buradan.
Nereye?
<laughs> Siyah inci. <laughs> Siyah inciyi bulacağız. Denizlere gideceğiz yine. Kaptan neydi lan?
Kaptanı Derya.
Hoppa. Merhaba. Bunlar hani şuradan sonra aynı şekilde dere hep.
Bence gidip bakalım.
Bir açıklığa çıkıyor sadece. Bak, Cako biraz yoruldu ama.
Şu iş makineleri de olmasaymış güzel olurmuş.
Ulan ne yaptılar ben anlamıyorum.
Hocam oraya seyir terası yapıyor olabilir mi?
Olabilir de gerek yok abi. Orijinal niye olur?
Bak. Gökhan hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk Emrah. Ne yapıyorsun?
Ha? Ha, üstteki var ya. Ya buradan oraya çıkmamışım oradan ona göre. Bilirim ya.
Daha nereye kadar gidiyor bu? Şu tepeye çıkıyor mu?
Ben oradan oraya çıkmamışım.
Yürü Çağlar. Devam.
Şuraya baksana. Ne kadar enteresan. Fazla enteresan. Bence zamanında orada halat atmışlar, inip çıkırlarmış ha.
Nasıl halat atmışlar?
Eski zaman, yaşam. Yani. Dedem olsa anlat. Ne?
Ceviz ağacı.
Şu an dünyanın en büyük kanyonun içinde maceralı yürüyüşümüze devam etmekteyiz.
Ses duyulmuyor. Bir daha baştan başla.
Issız ve sessizlikle devam ediyoruz.
Baştan başla. Buradan ses duyulmuyor.
Şu an dünyanın en ilginç, en güzel kanyonunda ıssızca ve sessizce yürüyoruz. Maceramızın yürüyüşünde son noktalara gelmiş bulunmaktayız. Son 100 metre sonra kanyonun sonuna geleceğiz. Maceralı yürüyüşümüzü bitirmeden önce size ilginç olan yerleri Gökhan arkadaşımız tek tek gösterecek. Vay anam. Benim aklımdan doğru. Ben halen de burada. Şuraya baksana.
Son durduğumuz yerden sonra bak buraya hiç gelmedi. Evet, nar var, nar ağaçları var. Beslenmek için nar ağacımız var arkadaşlar.
Hakikaten ya Ardanuç'ta onlar
Birçok meyve çeşidi bulunmaktadır. Burada da şu an yetişme üzere bir nar görüyorsunuz.
oluşur mu onlar?
Bayağı bir toplamışlar, az kalmış yetişmişlerine.
Bura bitti gibi.
Kanyon son bulmadı. Burada millet var zaten. Sağ tarafa devam etmekte.
Gidiyor mu? Gidelim oraya.
Bayağı bir gidiyor. Burada mağaralar falan var. Sol, sağ tarafa dönerseniz Gökhan Bey.
Mağaralar gördük.
Zamanında tabii bir kültür yaşamış burada. Bir dedem yaşamış mı bilmem.
Dede yok.
Ya da yok. Hangi insanlar yaşamış bilmiyorum.
En tepeye çıkalım bak, tepede bir şey var.
Evet.
Duvar örmüşler.
O kale gibi olan yer herhalde diğer taraftan çıkmış. Ya da buradan da çıkılır olabilir. Sallamayayım.
Bakalım şuraya. Olmazsa dönelim.
Oraya bir şey yapacaklar. Teleferik.
Teleferik. Bende iştahı yok. Peri bacalar gibi. Kendimi aşağıda hissettim bile. Kafadak gibi.
Hiç alakası yok Emrah.
Ama oradan aynen. Burası taş, sade taş.
Peri bacası kum karışımı değil mi?
Yani orası biraz daha yumuşak, taşı oyalabilir. Sana tebeşir gibi. Burası saf taşlardan.
Daha çok Half-Life oynarken şey stüdyolar var ya.
<laughs>
Onlara benziyor değil mi? Doğru söylüyorsun.
Evet, tabii arkadaşımızın farklı bir bakış açısından yorum geldi.
Gelin oraya da bakalım ya.
Half-Life oynamadım.
Oynadım da kral. Birden aklıma <laughs> gelmedi şimdi. Evet,
Bak bebek sesi var. Duydun mu?
efendim?
Bebek sesi geliyor.
Şurada çocuklar var, arka tarafta insanlar var.
Yukarıda yukarıda. Bak tam yukarı bak.
Ulan şuradalar la. Dağın ayağı. Daha kaçtı çocuklar.
Bunu boş ver, yukarı baksana abi.
Ağaç la. O ağaç.
Yukarıda bir şey yok ya.
Oraya kimsenin gitmesi bence imkansız.
Gelin bakalım.
Bence oralara zamanla kullanılmış oralarda. Bence kullanılmış. Evet. Arkadaşlar burada ayırabileceğimiz yarım saatimiz var. Yolumuz uzun. Hızlı bir şekilde bakıp çıkacağız şimdi.
Orayı gösterelim gidelim o zaman.
Doğu Anadolu bölgemizi karış karış gezen programımız Ant TV'den takip edebilirsiniz. <laughs>
Instagram'dan da takip etsinler mi?
Gökhan Çelik.
Seninkini de bırakayım ben. Videonun başlarına. Hatta buraya bırakayım ya.
Buraya bırakın derken
Unutmazsam videonun bu dakikasını işte 9. dakikaya atarız.
kesip atarız diyoruz. Bak buralar arada patlanan noktaları işaret vurmuşlar, sökülecek arkadaşlar.
Ağaca niye işaretlemişler bilmiyorum. Haberim yok. Daha söylemedim. Üzüm ağacı, yaban üzüm.
Ağaçları.
Ardahan tarafında da yoğun olmakta bu ağaçlardan. Şundan, bundan değil.
Ha, çocukları gördüm ya.
Kanka buradan bir köprü koymuşlar taşı.
Bak buraya yol da yapmışlar aynen.
Da fazla bir gidiş yok herhalde. Kanka.
Burada bir durdurayım, ileride açarım. Şuraya çıkınca şurada açarım. Başladım artık.
Arkadaşlar 100 metre dedik ama yanıldık. Galiba bayağı bir yolumuz daha var.
Keşke bir de mikrofonumuz olsaydı sana.
Ama şurayı görüyor musunuz?
Dur.
Şu harika şöyle.
Kafam ağrıdı. Buradan aradan buradan da gideceğiz.
Satın almayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz? 100 metre daha gideriz sonra herhalde sonlandırırız.
Yorulduk değil mi?
Yolumuz uzun. Bayağı gideceğimiz yerler daha var. Çekeceğimiz, geleceğimiz bazı aralıklar var.
Burada rakım kaç Emrah?
Evet, bitiyor burada.
Rakım kaç rakım?
Rakım bilmiyorum ki.
2000 var mı?
Yenir artık galiba.
<laughs>
Burada bitiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ondan sonra
Oradan sonra çıkış yok mu?
olabilir.
Bu en tepeye gidiyordur yani. Öyle tahmin ediyorum. Biz orada tekrar başlayalım. Şimdi söyle.
Evet arkadaşlar, rakımı da bayağı yüksek olduğu için aşırı bir yağmur yağışların olduğu bir bölge. Gördüğünüz gibi taşları falan, yağan yağmur bayağı bir moloz taş falan buraya yığmış. Aşırı şekilde zaten yağmur alan bir bölge buralar.
Sen
Gördüğünüz taşlar, molozlar falan yağmuru yağışla yukarıdan kopup kopup geliyor. Zaten kanyon burada son buluyor, bitiyor burada tamamen.
bir Ardahanlı gibi konuşsana.
Burada tamamen şu an kanyon bitmiş oluyor arkadaşlar. Kanyon bitti, görüyorsunuz. Bitiş.
Bence gidiyor.
Üst tarafta
Buradan tepeye gidiyor.
eski yaşayan insanlar olsa güçlü bölgesi diyebileceğimiz bir yer burası galiba.
Çık bakalım, oraya da bakalım, gel.
Üst tarafta, yani şöyle söyleyeyim, şöyle ifade edeyim. Güçlünün savaşıp alabileceği bir bölge üst.
Ne yapacağı?
Güçlünün savaşıp da almış olduğu bir bölge olur.
Savaşı ne?
Savaşıp da kazandığı.
Heh tamam, savaşıp kazandı.
Kazandığı.
He, buradan gitmiyormuş ya. Bitti.
Taşlardan çıkıyor. Zaten üst taraftan heyelan falan bak, yukarılarda böyle tehlikeli burası şu an gerçekten de.
Çıkılıyor da orada bitti işte.
Tehlikeli su çünkü. Bir bakıyorsun yukarıdan bir küçük taş gelse 1 kilo düşene kadar 15 kilo falan varıyor herhalde.
Var değil mi?
O da bizim burada koma girmemizi saklar.
Tamam, kapatıyorum o zaman.
Arkadaşlar, maceramız bitmedi, yeni başlıyor.
<laughs> Videonun sonuna geldik.
Videonun sonuna gelmiş Gökhan.
Ama şey yaparız ya, hopayı çekeriz. Emrah farkıyla değil mi?
Yok, daha güzel yerler var, daha gideceğimiz yerler var inşallah.
Herkes çekiyor ama biz Emrah farkıyla anlatıyoruz değil mi? Öyle düşün.
Evet, şu an Ardahan Halil Efendi Mahallesi'nden Nalbant Şevket Ant'ın torunu Emrah Ant tarafından dinlenmektesiniz.
Ya bunları atacağım ha YouTube'a.
Güzel yerler nerede?
İstiyorsan bunları keseyim. Yani kes dediğini keseyim de.
Hem güzel insanlar nasıl istiyorsa öyle ister.
Tamam. Haydi bay bay.
Burada bir çekilelim.